Sıradan Adam.
Hepinize merhaba dostlarım. Umarım keyifler yerindedir. Bu bir rahatlatıcı video olacağı için o yüzden biraz sakin başlayayım dedim. Hadi geçelim. Acaba diyorum mikrofonu şöyle ağzıma mı dayasam da? Yok ya. Şöyle daha iyi bak. İyi iyi böyle. Bu nedir? Blap yazıyor üzerinde. Blop. Blop. Blop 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 blop. Manasına geldiğini zannedersem fark ettik. Yok ya. Şöyle yapayım. Yapayım böyle. Şöyle. Böyle nasıl? Yani inanın kaydın ortasındayım artık. Hiçbir fikrim yok. O yüzden belirtin ya yorum olarak. Şu lafı kullanmayı da hiç sevmiyorum. Yorum atmayı unutmayın. Lan neyini unutmayacağım zaten. Allah kahretsin yorum atmayı unuttum diye yorum mu yazılır yani? <laughs> Keyfinize bakın. Canınız yorum yapmak istiyorsa yapın. Eğer yapmak istemiyorsa salın gitsin. Bu neymiş? Bu tarz işlerle birazcık uğraştım. Hatta atölyecilikte de birazcık ilgili biriyim diyeyim. Ne güzel kalıba döktü ve sararacak galiba o. Tüh, keşke altını göstermeseydi. Altın altı. Çakal. Niye böyle sessiz konuşuyorum biliyor musunuz? Abi tutuluyorum böyle şeyler gördüğüm zaman. O kadar fazla insan çünkü bu videoları uyuyarak izliyor ki, daha doğrusu uyumadan önce izliyor ki, o kadar yorum alıyorum ki bu konuyla ilgili. O yüzden ben de böyle bari uyandırmayayım diyorum. Çok müko bir yardımcı diyor bu makina diyor. Abi aklınız alabiliyor mu ya? Bu kadar fazla çiviyi nasıl böyle paketleyeceksin? Gerçekten kim bulduysa onun kafasının ortasından öpmek istiyorum. Çok klasik olacak ama herhangi bir insanın işini tutkuyla yapmasının olağan sonucu bu. Mükemmel bir eser çıkıyor ortaya. Bak ya. Şunun güzelliğine bak. <laughs> Yalnız altı da böyle temizliyor bir arada. Bir yandan. Oh. Patilerine sağlık. Bak bak bak. Duyuyor musun? Haşlanmış değil mi bu? Çiğ mi? Çiğ mi? Çiğ mi? <laughs> O kadar emin olamadım ki. Abi inanabiliyor musunuz? Balon şişirme makinesi varmış. Hatta bağlama makinesi <laughs> varmış. O daha ilginç bence. Soğuk kış günlerinde arabanızın üzerinden şunları sökmek ayrı bir keyif diyeceğim. Lakin ki böyle güzel donmuyor hiç. O yüzden nerede dondurduysa bu abi arabasını helal olsun. Güzel kar yapmış, güzel buz yapmış. Size buna benzer şeyler göstermiştim. Burası bir tenis sahası zannedersem.
Çok güzel ya. Sizin yüzünüzden ben de bunların fetişi oldum artık, iyi mi? Bak bak, bunlar rulman. Bizim orada bilya derler. Hatta bilyalı diye bir olay var. Bunlardan araba yapardık biz küçükken. Hop. Unbelievable. Bu neymiş? Cam, cam. Buz gibi geliyor ama cam aslında. Nasıl o kadar düzenli şekilde hepsini kırabiliyor? Camcıda çalışan arkadaşlar buna bir açıklık getirebilirler. Ya size bir şey itiraf edeceğim. İlk bu videoyu izlediğim zaman ulan dedim bu burada nasıl dönüyor böyle falan. Sonradan anladım ki makina onu üretiyormuş öyle. <laughs> Aşağıdan düz demir geliyor, onu çevirip çevirip yapıyormuş. Tabii siz bunu ilk görüşte anladınız ama ben anlamamıştım. Puh, bana. Benim gördüğüm en iyi şu çubuklar var ya, onların bükücüsü bu abimiz. Her ne o bilmiyorum. Her ne o ne. Yemin ediyorum konuşamıyorum bugün. O neyse canım ondan istedi valla. Ya bak yakınlarda doğum günüm var. Bana şunlardan bir tane hediye alsanız artık. Zamanı gelmedi mi sizce? 10 Nisan. Yani artık bilemiyorum. Vallahi gördüğüm en güzeli bu. Çok başarılı be. Tuhaf şekilde ne kadar ilginç ya. Bu ne işe yarıyor abiler, ablalar? Bileniniz varsa aydınlatırlarsa beni sevinirim. Bu ne ya? Hani şöyle tırmıklar var ya. Onların parçaları mı? Bilmiyorum ama süper dizdi abimiz. Harbiden so smooth. Bu videoyu ahanda böyle izledim sonuna kadar. Dedim ki bunu takipçilerimle paylaşmam lazım. Ananas mı o tam emin değilim. O gillerden bir şey ama ne kadar güzel bir işçilikle sunuyorlar yahu. İnsan bilmese bile can istiyor bak. Ya dünyanın en sevimli saf triklerinden biri bu arkadaşlar, o kesin. Şu ışık mıdır nedir ona ulaşamasın diye yay koymuşlar ve kafası 150 IQ ile çalıştığı için senkron olup yayla çözmüş o iş. Yaramaz. Bu bir CNC arkadaşlar ama ahşap CNC'si.
Bir bu. Bir de robot süpürge. Böyle millet tutulup izleyebilir onları saatlerce. Ama bak ne kadar güzel işledi. Relax yazmış. Rahat olun ya. Rahatlayın abi. Aha. O rulmanların menbaı böyleymiş. Bakayım. Bu makineyi tasarlayan insanlarla konuşmayı çok isterim. Bu makinaları daha doğrusu. Yani nasıl hayal ettiler de buraya geldi olay bence çok ilginç. Bu bir terapi. Terapinizi hiç bozmayın. Ben çocukken annem kapımızın önünde yıkardı böyle geceleri. Şöyle ayağını sürttürüp oradaki kirli suları var ya çıkartmak ayrı bir keyif. Bak ta o yaşlardan. <laughs> Bak şu çıkan kirlerle beraber içinizdeki tüm sıkıntılar da aksın gitsin. Oh! Mis gibi oldunuz şimdi. Bu neymiş? Cereyan veriyorlar buna. Hayvani derecede ısınıyor ve Allah'ın makinesi gelip ucunu böyle düzeltiyor. Gel de izleme. Gel de izleyip böyle keyif alma. Yaban mersini. Ya saçma olacak biliyorum ama bunun yabani olmayanı da var mı? Bu arada tadı çok güzel bunun. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Çok pahalı olduğu için diyorum. Şuna bak ya. Manyak lan bunlar. Vallahi manyaklar. <laughs> Sanki biz normaliz. Ahşaptır, böyle duvar örme işleridir. Bilmiyorum ya. Genlerimde mi var nedir? Acayip hoşuma gidiyor. Bak krema gibi bak bak. Oh. Artanını da alıyor oradan.
That store.
Miko. Miko lafı da nereden dolandı ağzıma. İlk başta korkunçlu geldi bu ama sonra da bir hoşuma gitmedi değil. Abiler, yani size diyecek hiçbir lafım yok ama asıl ruh hastalığı ne biliyor musun? Onları öyle dikine duvar gibi kullanan insanoğlunun kendisi sıkıntılı. Allah'ın bitkisini alıp ne şekle sokup ne amaçlarla kullanıyor. <laughs> Fıstık gibi yaptılar vallahi, helal olsun. Bu ne biliyor musunuz? Bu bir motor mili. İçindeki bobinlerin sarılış anı. Eğer gözlerim sizi yanıltmıyorsa. Evet evet. Tesla Reis'e selamlar buradan. Ya böyle şeyleri nereden buldunuz ya? Ne o? Sünger mi?
Bilmiyorum, bence çok hoş ya. Ya şunu denemeyi vallahi çok isterdim ama maalesef denedim mi denemedim mi onu da tam hatırlamıyorum. Bence çok güzel bir <laughs> deneyimdir o. Manyaklığın sınırı yok arkadaşlar. Ben de sizle beraber çıldırdığım için iyice saldım. Elleri bir güzel boyuyoruz. Ondan sonra hamur mu o, slime mı? Lan ne güzel mıncıklıyor ya. İnsanın canı çekmiyor mu ya? Elinden nasıl çıktı o? Ve bunların hepsini bir bir denemek isterdim bak işte. Çok güzel izlemek ama deneyememek bir o kadar da kötü olabilir. Saçlar gitti. Nasıl olmuş bilmiyorum artık. Fikirlerinizi belirtirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ve kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Yemin ederim uykum geldi. O yüzden konuşamıyorum daha fazla. Hadi hoşça kalın.